Herkese merhaba. Bugün pazar günü Adana'dayız. Hava çok güzel. Göl kenarında yürüyüşe çıktık. Şöyle göstereyim. Kızımla beraber çıktık. Hava muhteşem. Kızım burada. Ophelia. Ama şimdi bir şey göstermek istiyorum size. Burası Menderes. Adana Menderes. Yani Adana'nın aslında güzel yerlerden biri. İnsanların neler yaptıklarını göstereceğim şimdi size. Bakın. Görüyorsunuz. Burası bir bank. Çöp şişeleri. Yani bu sadece bir tanesi. Yani hakikaten anlamış değilim bunu neden yapıyorlar. Yani çok güzel bir yer. Hava çok güzel. Yer çok güzel. İnsanların çocuklarıyla beraber gelip dinlenebilecekleri bir yer. Ama ne yazık ki insanlar kullanmayı başaramıyorlar, beceremiyorlar. Berbat durumda. Bu sadece bir tanesi, yani yaklaşık 400-500 metre gittim ve 400-500 metre içerisinde en az bundan 5 tane 6 tane gördüm yani. Her tarafta bira şişeleri, çekirdek kabukları, çöpler, poşetler. Ve bu sadece kaldırımda olan yer. Yani kızım yavaş. Göl tarafında da çok fazla var. Yani diyecek bir şey bulamıyorum artık. Bir şey söyleyemiyorum. Sadece bunu belirtmek istedim. Umarım birazcık farkındalık oluşturur. Kolay gelsin.